Arkadaşlar merhaba. Bugün HSN Motobike'tan Hasan Usta'nın yanındayız. Hasan Ustam merhaba. Önünde çok güzel bir cihaz var. Bundan biraz bahsetmek ister misin?
Evet, en çok sattığımız, talep gören cihazlarımızdan bir tanesi rks rd5 modeli. Bugün size bunun tüm detaylarıyla ürünü anlatacağız. Zaten tarz olarak çok yakışıklı bir cihaz, kullanım olarak güzel. Bütün teknik özellikleri, detaylarını anlatacağız.
Hasan Ustam, ben buradan baktığımda böyle bir yay şekli görüyorum. Çok güzel bir tasarım var.
Aynen. Ya şimdi bunun en güzel tasarımı bir, gövde. Gövdesi çok kalın olduğundan bir, sağlamlık sağlıyor. İki, tarz olarak çok güzel duruyor. Bunun bataryası gövdenin içerisinde. Dikkat ettiysen normal bisikletlerde hep şurada arkadadır batarya.
Evet.
Ve dışarıda batarya gözükür. Bunda batarya gövdenin içinde olduğu için ilk bakışta elektrikli bisiklet değilmiş gibi gözüküyor ama heybetli bir bisikletmiş gibi gözüküyor.
Motosiklete daha çok benziyor.
Aynen öyle. O yüzden de çok kaslı bir yapısı var diyorum ben buna. Bataryası burada. Gövdenin içerisinde.
Bataryasının içeride olmasının avantajları nelerdir?
Avantajları şu. Batarya içeride olması bir, bataryanın güvenlik açısından daha koruyor. Sıcaktan, soğuktan, sudan vesaire daha korunaklı oluyor.
İzolasyon yapıyor yani.
Aynen öyle. Beyin de içeride ve dışarıdan tasarım olarak bataryayı kesinlikle göstermiyor. Ve batarya çıkabilir batarya. Hani bunu buradan çıkartıp
Bir gösterebilir miyiz?
ikiye kırdığınız zaman şuradan bataryasını direkt çekip çıkartıp evde şarj edebiliyorsunuz.
AK-47 şarjörü gibi.
Şu.
Buradan da evden şarj edebiliriz. Aslında üzerinden de aynı şekilde şarj edebiliyoruz.
Evet.
Hasan Ustam, bunu bu şekilde otobüse, metroya vesaire bir sürü yere sokabiliyoruz aynı zamanda, doğru mudur?
Evet, katlanır bisiklet zaten. Katlandığında çok ufak yer kaplıyor. Daha doğrusu hani şu heybete göre ufak yer kaplıyor.
Bagaja sığıyor.
Arabaların bagajına sığıyor, metroya, Marmara'ya koyabiliyorsunuz. Ağırlık olarak 32 kiloluk bir ağırlığı var. Ona hafif diyemeyiz. Yani
Çok hafif değil ama iş yapar.
ama zorunlu hallerde kaldırılıp bir yerlere koyulabilir.
Yani bende var buna benzer bir şey.
<laughs>
Ben iki kat aşağı indirip çıkartıyorum.
Ya güzel tarafı şu, katlanır olması, metroya, Marmara'ya koyulabiliyor, asansöre sığabiliyor.
Evet.
Yani bununla ilgili çok güzel bir anım var, onu söyleyeyim. Bizim bir arkadaş var, geldi, abi dedi ben bunu asansöre sığdıramıyorum. RK3 Pro modeli vardı kendisinde. Asansöre biniyorum diyor, bunu buradan tutuyorum böyle dikiyorum diyor, asansörde 3 kat böyle çıkıyorum falan dedi. Ben de şaşkınlıkla seyrediyorum, diyorum ki niye acaba öyle yapıyor falan. Sonra dedim ki abi dedim, senin bu bisiklet katlanıyor ya, direksiyonu falan katlamana gerek yok. Hani bunu böyle tut, şuradan ikiye böl, asansöre sığar zaten.
<laughs>
Ne cevap verdi biliyor musun? Abi hiç aklıma gelmedi dedi ya.
Gerçekten iyiymiş. Gerçekten iyiymiş ya.
Bir sonraki geldiğinde dedi ki abi artık katlıyorum, rahat sığıyor asansöre.
<laughs> Ya hatta geçen sefer seninle bir Clio hatchback'in bagajına sokmuştuk ve aşağı yukarı 30 saniyede falan bagaj kapağını kapatmıştın sen orada.
<laughs> Aynen. Aynen. Hatta bu kadar sohbet etmişken bak katlanmasını göstereyim. Şu şekilde direksiyon iniyor. Pedallar zaten direkt buradan katlanıyor. Bu ürünü de buradan katlıyoruz.
Şu an bataryayı kilitlemediğim için korkuyorum bataryayı düşüreceğim diye.
Vallahi ufacık bir şey oluyor. Gerçekten hani heybetinden pek bir şey kalmadı aslında.
Aynen öyle. Heybetine göre aynen bu boyutlara geliyor.
Bagaja sığıyor zaten bu. Vallahi aynen öyle.
Açması da kolay.
Arkadaşlar burada bataryayı tutmasındaki sebep daha bataryayı kilitlemedik. Sökeceğiz diye bataryayı kilitlemedik. Yoksa yerinde sabit kalıyor batarya.
Evet.
Hasan Ustam, o zaman biz biraz tanıtımına girelim. Ön taraftan başlayalım. Burada ayarlanabilir amortisörleri var gördüğüm kadarıyla.
Ön tarafta hem kilitlenebilir hem de yumuşaklık sertlik ayarı ayarlanabilir süspansiyon var. Süspansiyon kalitesi gayet güzel.
İdare eder bir süspansiyon olduğunu düşünüyorum.
Aynen.
Peki çamurlukları bana pek uzun gibi gelmedi.
Ön çamurluk fena değil ama arka çamurluk sportif görüntüden dolayı diye tahmin ediyorum.
Evet.
Hani şurada bırakılmış. Biraz daha aşağıda olsaymış.
Buna bir çamurluk sıyırıcı bence tavsiye ederim yağmurlu havalarda kullanılması için.
Evet.
Ondan sonra bir orta amortisör var.
Şimdi aynen.
Orta amortisörde şuna dikkatimi çekti. Önceki versiyonlarında başka bir model kullanılıyordu. A55 miydi? A5 miydi?
A5. <coughs> Yani önceki modellerde A5 kullanmışlardı. Şimdi bunda farklı bir markaya geçmişler burada.
Arada bir konfor farkı görebildin mi sen?
Konforla ilgili çok fark görmedim ama onda çift hava girişi vardı. Bunda tek hava girişi var.
Aslında onu ayarlaması biraz daha zor gibi geliyor bana.
Yani şuradan aslında ona gelmişken bunun en büyük aerodinamik yapısı rd5 ve rd8 modellerinde, bakın şuradan da mafsallı olduğum için şöyle şu.
Bu ama yolda gerçekten konfor yapıyor.
Hani orada ne görüyorsun? Aynen.
Bayağı konforlu oluyor.
Sadece bize şu ön tarafın süspansiyon etkisinin yanında şurada da şu konforu sağlaması çok büyük konfor sağlıyor.
Evet. Gerçekten fark ettiriyor arkadaşlar.
O yüzden hani en büyük artısı diyebiliriz bunu.
Peki Hasan Ustam, eklem yerlerinden bahsetmek gerekirse valla bayağı sağlam gözüküyor eklem yer.
Sağlam komple 6061 alüminyumdan yapılmış bunlar, şase komple. O yüzden de malzeme kalitesi güzel. Batarya gövdenin içerisinde olduğu için gövde de çok heybetli duruyor. Ve bunun için de mecburen daha kalın ve güzel bir şase yapıyorlar. Hani istesen de istemesen de sağlam yapmak zorundasın. O yüzden de güzel bir şey yani.
Peki Hasan Ustam, şeyler var, jel sele koymuşlar gördüğüm kadarıyla.
Evet, bunda Sele Royal'in jel selesini koymuşlar. Sele kalitesi gayet iyi. Sadece benim şu anda bunu RKS'yi de söylemek istiyorum. Şimdi güzel sportif bir bisiklet. Yol bisikleti ya da hız bisikleti tarzında değil. Öyle olmuş olsa şu sele çok kaliteli bir sele, güzel bir sele.
Yani 500-600 liradan fazla şu an fiyatı.
Aynen. Ama bizim burada oturuş pozisyonumuz dikey pozisyonda oturuyoruz.
Oturuş pozisyonu farklı.
O yüzden de buraya daha geniş bir sele olması gerekiyor. Bu bisikletlerde bu gerekiyor. Seleyi aldıktan sonra, işte bisikleti aldıktan sonra mutlaka seleyi değiştirmek gerekiyor. Yoksa 5 kilometreden sonra Sele ben buradayım diyor.
<laughs> Selam veriyor orada. Neyse alınca değiştireceğiz abi. Hasan Ustam, arkada bir lambası var. Bu çakar özelliği falan var mıdır bu lambanın?
Tabii bu pilli direkt buradan sabit yanıyor. Hızlı çakar ve yavaş çakar yapıyor. 3 modu var. 4.'ye bastığınız zaman kapanıyor.
Bu güzelmiş.
Şimdi genel ya Shimano'nun Tourney serisini kullanmış aktarıcıda.
Arttırıcılar neler kullanılıyor peki?
Zaten 7 vites var üzerinde. Vites geçişleri çalışması gayet güzel. Yine RKS'nin alıştığımız gibi 250 watt, 36 voltta 250 wattlık motorunu kullanmış. Tork olarak 500 watt tork veriyor. Aynı şekilde içeride gövdede 36 volt 10 amper batarya kullanmış.
Peki.
Pedal destekli 35-45 km ortalama menzili var.
Ön tarafta gördüğüm kadarıyla zincir atmasın diye şeyler var. Yan koruyucular var, yan duvarlar var.
Tabii onlar zaten standartta direkt var. Hem zincir atmasın hem paçanız falan kapmasın, yağlanmasın vesaire.
Bu gerçekten önemli bir şey. Yolun ortasında zincir atıyor. Bende yok ondan. Ondan taktıracağım en kısa zamanda. Peki
Üzerinde standart mekanik frenlerle geliyor. Onu da özellikle söyleyeyim.
bu gerçekten hiç beğenmediğim bir özellik. Yani ben bunu vurgulaya vurgulaya söylüyorum. Ben bunun RKS'nin bölge sorumlusuyla da kendim söyledim, konuştuk. Değiştirsinler artık şu frenleri ya. Alan arkadaş direkt hidrolik frene geçsin diye tavsiye ediyorum.
Aynen. Senin bu söylediklerinin aslında bizim burada gördüğümüz eksiklikleri RD8 modelinde düzeltilmiş halde geliyor. Yani özelliği şu. Arkada 36 volt 250 watt motor yerine 48 voltta 250 watt motor kullanmışlar. O yüzden de motor gücü bunda 500 watt tork veriyor demiştim ya. Onda 800 watt tork veriyor. %50 daha fazla. Batarya 48 voltta 12 amper koyulmuş. RD8 için söylüyorum.
Hı hı.
Buna göre %50 daha fazla. Yani 36 voltta 15.6 ampere falan denk geliyor.
Hmm.
O yüzden de menzil de zaten daha fazla. En önemli kısmını zaten burada hidrolik fren koyarak yapmışlar RD8'de. Zaten bunları yan yana koyup RD8'le aralarındaki farkları çekeceğiz.
Hı hı.
Senin dediğin o aslında eksi yönlerini RD8'de düzeltip koymuşlar.
Anladım. Peki Hasan Ustam, alan arkadaş hidrolik freni taktıracak zaten anladığımız kadarıyla. Yani tavsiye ediyorum ben açıkçası.
Aynen.
Ön tarafta başka neler var?
Üzerinde direkt standart bizim RS3'lerden alıştığımız renkli ekran geliyor şu an.
Ama burada bir şey dikkatimi çekti.
Yeni gelen modeller sarı.
Burada sarı. Bu güneşte gerçekten güzel.
Aynen.
Öteki türlü soluk kalıyor mavi renkler.
Bizim en çok sıkıntı çektiğimiz şey oydu.
Mavi ve gri.
Mesela akşam görünümü çok güzel ama gündüz görünümünde o beyaz tonlar daha zor gözüküyordu. Bu sarılar daha iyi.
Evet. O zor oluyor.
Direkt
Elimi koyuyorum gerekli. Gidonu bırakıyorum ya.
şuradan USB çıkışı var. Telefonunuzu vesaire şarj etmeniz için bu ekranların güzel özelliklerinden bir tanesi bu.
Aksesuarlarımın hepsini oradan şarj ediyorum. Gerçekten çok iş yapıyor.
Aynen. Bunun en güzel özelliklerinden birisi bu.
Ha, peki Hasan Ustam. Şimdi ben aldım bu bisikleti. Yani ama böyle biraz eksik ya. Böyle yetmiyor bu bisiklet bana. Menzili yetmiyor. Ben buradan çıkacağım. 80-100 kilometre yol yapacağım. Ben böyle zırt pırt şarja takan birisi değilim. Ne yaparız?
Ya bunları da şöyle yapabiliyoruz. Şimdi şuradan bataryayı tekrar çıkartayım. Biz bunlarda neler yapabiliyoruz? Mesela batarya kutuyu bu şekilde çıkarttık. Şimdi taşıyalım.
Şimdi bu kutu rd8 ile de aynı kutu. Burada RD5'te direkt şuradan çekebilirsin. 36 watt 10 amper batarya var içerisinde. Ama kutu içerisinde yeterince yerimiz var. Bunu 10 amperden 15.6 ampere direkt çıkartabiliyoruz. Ama şunu mutlaka söylüyoruz. Bataryayı bisikleti aldınız. İlk 3 ay içerisinde bu işlemi öneriyoruz. Çünkü bu 3 ayı geçtikten sonra eski piller yeni pilleri karıştırmıyoruz. Yani bunu mesela aldığınız bir tane rd8 2 yıldır kullanıyorsunuz. Artık batarya yenileme ihtiyacı oldu. O zaman komplesini yenileyip bunu 20 amperlerde çıkartabiliyoruz.
O çok güzel. İki katına aynı, dışarıda hiçbir şey kalmadan batarya kapasitesini iki katını çıkartıyoruz.
Tabii. Aynen öyle. Dışarıdan hiç batarya gözükmeden batarya kapasitesini yükseltebiliyoruz.
Vallahi o güzelmiş.
Aynen.
Peki yine yetmedi bana, ne yaparız?
Menzil olarak mı söylüyorsun?
Menzil olarak yetmedi.
Ya menzil olarak yetmezse mesela illa bizim hepimizin arkasında bir çanta oluyor elimizdeki malzemeleri bırakmaya.
Hı.
Çantaya ayrı bir batarya koyabiliyoruz. Bazen bunu ön taraftaki çantaya da koyabiliyoruz. Arkaya da koyabiliyoruz.
Arka iyidir.
10, 15, 20 siz ne kadar isterseniz ona göre menzil sunacak şekilde batarya yükseltmelerini yapabiliyoruz.
Peki Hasan Ustam, ben bu bisikleti aldım. Konforlu konforlu böyle tın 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 gidiyorum. Menzilim de güzel. Ama ben diyorum ki ya yokuşlarda biraz.
Her zaman bir fazlasını istiyorum. Bana daha güçlü bir motor ver diyoruz.
Her zaman <laughs> yani tipik ben her zaman bir fazlasını istiyorum.
Aynen.
Şimdi çekişinin yetmediğini varsayalım.
Ya,
Son hızım benim için ideal.
yani.
Ama yokuşlarda da pedala çok basamam ya dedim.
Aynen.
Ne yapacağız?
Ya öyle durumlarda şöyle, insanların ilk aklına gelen şey ya 250 watt motorlar 1000 watt, 1500 watt motor takayım diye geliyor. Bunların maliyetleri yüksek ve siz buna sadece motor takıp sistemi değiştiremiyorsunuz.
Evet.
O kit olarak değişiyor. Yani beyin, ekran, motor ve 36 volt yetmiyor. Direkt 48 volta geçiyor. O da nedir? Bataryayla beraber yani şaseniz duruyor. Her şeyi değiştirmeniz gerekiyor. Doğal olarak bir bisikletten daha fazla para vermeniz gerekiyor.
Yani sıfırdan bir bisiklet alıyorsunuz.
Biz bunu minimuma indireceğiz. Yani minimum masrafla maksimum verim elde etmek için arka tarafta gördüğümüz motorun aynısını ön tekere takıyoruz.
O zaman aslında dışarıdan bakan adam çok da bir şey anlamaz. Çünkü jantlar aynı şekilde alüminyum geliyor, renkler aynı, desenler aynı.
Aynen öyle. Evet.
Yani dışarıdan bakıldığında bir şey anlaşılmayacak gibi.
Yani ikinci bir bataryayı da aynı şekilde çanta içerisine yapıyoruz. O zaman direkt ikinci bir sistem daha kurulmuş oluyor ve mevcut gücünün 4 katını alıyorsunuz. Yani bu çok önemli. Hep 250-250 deyince 500 watt mı oluyor diyorlar. Tam tersi 1500 watt oluyor. Çünkü bunu nasıl sağlıyor?
Peki bunu nasıl alıyoruz? Yani
Normalde motorunuz yüke bindiği zaman zorlanır ve gücü yetmez kalır. Ön tekeri de biz motoru taktığımız zaman ön tekerin çekişiyle birlikte arka tekerin de gerçek gücünü ortaya çıkartmış oluyoruz. Yani gaza bastığınızda her iki motor da aynı anda devreye giriyor ve birbirlerine de destek verdiği için iki katı gücü Tekrar katladığı için 4 katına çıkartıyor.
O zaman şöyle, geçen yokuştayken benim bisiklet normalde 600 watt güç verirken yokuştayken baktım 300 wattta çalışıyor. Demek ki demek istediğim buydu.
Aynen öyle. Yani motor çünkü sen istesen de o kadar güç veremiyor.
Ha,
Çünkü üzerindeki yükle, çıktığın yokuşla beraber motor verebileceği maksimum gücü vermeye çalışıyor ama yetmiyor gücü. Ama en ufak bir destek vermek onu gerçek gücünü ortaya çıkartıyor. Yani sen düz yolda 25-35 kilometre yaparken aynı çift motorda torkun yükselince yokuş yukarı bile o hızı yapabiliyorsun.
bu gerçekten iyiymiş.
Ve pedal desteği kullanmadan bile birçok yokuş çıkabiliyorsun.
Bu gerçekten iyiymiş. Peki Hasan Ustam, diyeceğim başka bir şey var mı? Bisikletleri alıp da yapılmasını tavsiye ettiğin bir şey var mı?
Ya bisikletlerde şöyle, bize hep soruyorlar ya aldıktan sonra ne yapabiliriz? Bir, hiçbir bisiklete gaz kolu gelmiyor. Biz buradan tüm RKS modellerinin gaz kollarını veriyoruz. Gaz kolumuz olabiliyor. İlave batarya yapabilirsiniz, ilave motor yapabilirsiniz. Koltuğu mutlaka değiştirmenizi tavsiye ediyoruz. Yani kullanıma göre, gittiğiniz yere göre.
Hidrolik freniniz yoksa kesinlikle ben buradan tavsiye ediyorum.
Aynen. Hidrolik fren tavsiye ediyoruz çünkü ayar gerektirmiyor. Şimdi bu frenler normalde şöyle, buna da ufak bir açıklık getireyim. Tutmayan bir frenler değil. Çünkü biz müşteri bize geliyor, biz burada ayarlarını yapıyoruz. Abi diyor frenler güzel. Ama 50 kilometre kullandıktan sonra diyor ki abi frenler gene kötü oldu. Çünkü bu fren sistemlerinde balata sistemi şöyle göstereyim. Tek piston. Hani siz fren, bir taraf sabit duruyor. Frene bastığınızda burası yanaşıyor sadece. Ortadan da disk döndüğü için balata biterken iki balata birden bitiyor. Doğal olarak bir 50 kilometre gidince içerideki balata da bitmiş oluyor. Doğal olarak diskten uzaklaşmış oluyor balata. Siz buradan bir taraftan ittirince diski diğer balataya doğru ittirip durdurmaya çalışıyorsunuz, durmuyor. İşin özeti bu. Siz bunu her 50 kilometrede bir içerideki balatayı da diske yanaştırıp ilk günkü haline getirip frene bastığınızda tekrar yapmanız lazım. O da sürekli her 50 kilometrede bu ayarı yaparsanız frenleriniz güzel tutuyor. Ama bunun kullanıcıları genelde profesyonel bisiklet kullanıcısı olmadığı için bu ayarı yapmak zordur. Kolay bir şey değil. Hidrolik frende de çift piston var. Siz freni ayarlıyorsunuz, iki taraftan birden basıyor. Balata bittikçe bile ikisini yanaştırıyor otomatikman ve balata bitene kadar hiçbir fren ayarı yapmıyorsunuz. Ve hani şu iki parmağınızı tık diye tutuyorsunuz.
Ya ben burada bir kullanıcı olarak araya girmek istiyorum. Yani bana göre ayarı yapılmış bir fren bile, yani telli fren bile hidrolik fren kadar kesinlikle tutmuyor.
Değil. Tabii. Değil.
Hidrolik fren gerçekten arkadaşlar hayat kurtarıyor.
Tabii. Ya o çok önemli gerçekten ve 32 kiloluk bir bisiklet. Normal bisikletlerde 27 kiloluk bir bisiklet. Üstünde benim gibi 95 kilo birisi binerse 100, 110, 120 kiloluk bir cisim giderken onu durdurmanız gerekiyor.
Aynen öyle. Bu yüzden frenlere gerçekten önemli.
O yüzden de fren önemli yani.
Arkadaşlar, Hasan Ustam var mı başka eklemek istediğim bir şey?
Genel itibariyle bu kadar.
Tavsiye eder misin bu bisikleti?
Tabii ki.
Peki Neyse, başka bisikletlerle kıyaslamaya girmeyelim.
Kıyaslamayı sonra yapacağız. Zaten özellikle bir sonraki videomuzda rd5 ile RD8'i yan yana koyup dışarıdan aynı olan bisikletin ne kadar farklı olduğunu onu ayrıyetten göstereceğiz.
Hı. Tamamdır. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Aklınıza takılan bütün soruları sorabilirsiniz.
Aynen, yorumlara belirtin. Alt tarafa Telegram linki ekliyoruz. Oradan ulaşabilirsiniz bize. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.